Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. Usikum bitaqvallahi ve ta'atih. İnna Allaha ma'allezine ittagav vellezine hum muhsinun. Qala Allahu Teala fi kitabihil kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Tebârekellezî biyedihil mulk ve huve alâ kulli şeyin kadir. Sadakallahul azim. Ve kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem: Allahümme bike asbahna ve bike emseyna ve bike nahya ve bike temut ve ileykel masir. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Mülk suresinden mesajlar. Muhterem müminler, bu haftaki hutbemizde Kur'an-ı Kerim'in altmış yedinci suresi olan Tebareke diye bildiğimiz Mülk suresinden bahsedeceğiz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin uyumadan önce okumayı adet edindiği bu surenin mesajlarını hep birlikte hatırlayacağız. Aziz müminler, Mülk suresi yerlerin, göklerin ve bütün yaratılmışların yegane sahibinin Allah Teala olduğunu haber veren bir fermandır. Cenab-ı Hak bu surenin ilk ayetinde mülkü, hükümranlığı elinde bulunduran Allah ne yücedir, onun her şeye gücü yeter buyurmaktadır. Rabbimiz Malikul Mulk'tur. Mülkü dilediğine verir, dilediğinden alır. O mutlak kudret sahibidir. Bize düşen Rabbimizin kudretine teslim olmaktır. Onun yardımına, rahmetine ve affına her daim muhtaç olduğumuz bilinciyle bir ömür tüketmektir.
Kıymetli müminler, Mülk suresi fani dünyanın imtihan yurdu olduğunu bildiren bir beyandır. Surenin ikinci ayetinde şöyle buyurulmaktadır. Allah hanginizin işini daha güzel yapacağını sınamak için ölümü ve hayatı yaratandır. O mutlak güç sahibidir, çok bağışlayandır. Ayeti kerimeden anlaşıldığı üzere bu dünyaya gelişimiz de, vademiz dolduğunda bu dünyadan ayrılışımız da imtihanın gereğidir. Sağlık da hastalık da bir imtihandır. Sevinçler de üzüntüler de birer imtihandır. Mühim olan bütün bu imtihanları iman, bilinç ve metanetle aşabilmektir. Aziz kardeşlerim, Mülk suresi kainatın yaratılışının ve eşsiz bir denge üzerine işleyişinin Rabbimizin varlığına ve birliğine işaret ettiğini öğretmektedir. Rabbimizin çağrısına kulak vermeyen inkarcıları çetin bir azapla uyarmaktadır. Bugün Müslümanları katleden, onları aç ve susuz bırakan inkarcılar da dünyada zilletten, ahirette cehennemden kurtulamayacaklardır. Onların mahşer günü büyük bir pişmanlık içinde söyleyecekleri tek söz, keşke hakikate kulak verip aklımızı başımıza alsaydık olacaktır. Ancak Rabbimiz kıyamet günü onlarla konuşmayacak, onların yüzüne bakmayacak, onları temize çıkarmayacak ve elem verici ebedi bir azaba mahkum edecektir. Değerli müminler, Mülk suresi aynı zamanda müminler için Allah katında büyük bir mükafat olduğunu müjdelemektedir. Bu müjdeye nail olmak isteyen müminler Allah'tan hakkıyla sakınırlar. Onun emirlerine hakkıyla riayet ederler. Yasakları, yasaklarından hakkıyla kaçınır ve İslam ahlakını kuşanırlar. O müminler ki mazlumların çığlıklarına seyirci kalmazlar. Bir yandan savaş, diğer yandan açlıkla mücadele eden, başta Gazze halkı olmak üzere tüm mazlumların maruz kaldığı zulme karşı meşru tepkilerini ortaya koyarlar. Zalimleri engelleyecek kadar boykotu büyütürler, dualarını müminlerden eksik etmezler.
Aziz müminler, Mülk suresi gizlesek de söylesek de bütün sözlerimizi, kalbimizden geçenlerin tamamını Allah'ın bildiğini haber vermektedir. Bize düşen elimizi, dilimizi, zihnimizi ve gönlümüzü Rabbimizin razı olacağı yollarda kullanabilmektir. Her türlü kötülükten uzak durmak, iyiliği ve hayrı yeryüzüne yaymak, kendimizi hesap gününe hazırlamaktır. Mülk suresi Allah'ın bize bahşettiği sonsuz nimetleri de hatırlatmaktadır. O yeryüzünü bizler için yaşanılır kılmıştır. Yediğimiz her lokmayı, içtiğimiz her damla suyu bize O lütfetmiştir. Hakkı idrak edebilmemiz için kalbimizi, hakikati görebilmemiz için gözümüzü, doğruyu işitebilmemiz için kulağımızı bize O emanet etmiştir. Bize düşen Rabbimizin bütün bu nimetlerine hakkıyla şükredebilmektir. Ne mutlu Mülk suresinin mesajlarını hayatına yansıtanlara, ne mutlu Rabbimizin istediği bir mümin olabilmek için gayret gösterenlere, ne mutlu işini en güzel ve en doğru şekilde yaparak Allah'ın rızasını kazananlara. Hutbemi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifiyle bitiriyorum. Allah'ım, senin kudretinle sabaha çıktık, senin kudretinle akşamladık, senin kudretinle yaşar, senin kudretinle ölürüz. Dönüşümüz de ancak sanadır. Cumanız, cumamız mübarek olsun. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam, kelamullahil melikil azizil allam, kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelam, ve izâ kuri'el Kur'anu festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. İnned dîne indallâhil İslam. Rahmetke ya. Elhamdülillahi, elhamdülillah. Elhamdülillahi hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zimen li nebiyyihi ve tekrimen li fehameti şani şerefi safiyih. Fekâle azze ve celle min kailin muhbiran ve âmira. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ.
Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema sallayte ala İbrahim. Ve barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barakte ala İbrahim. Allahümme ansur İslam vel müslimin. Allahümme ansur men nasaraddin. Allahümme eyyid kelimetel hakkı ve'd-din.
اللهم ارزقنا ومشرا.
عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Okuduğum ayeti kerimede muhakkak ki Allah adaleti, iyiliği, akrabaya yardım etmeyi emreder. Fenalığı, azgınlığı ve bütün çirkin işleri yasaklar. O düşünüp tutasınız diye size öğüt veriyor.